Uzayın derinliklerinde Güneş sistemimizin en gizemli gezegeni bizi bekliyor. Kızıl rengiyle gökyüzünde parıldayan Mars. Ama neden kızıl? Çünkü Mars'ın yüzeyi tıpkı eski bir demir parçası gibi paslanmış durumda. Demir oksit kaplı toprakları ona bu etkileyici görünümü veriyor. Düşünsenize, Mars'ta yürüyorsunuz. Her adımınız dünyadakinden çok daha hafif, çünkü yer çekimi burada üçte bir oranında. Belki de bu yüzden Mars'taki en yüksek dağ olan Olympus Mons, Everest'in tam üç katı yüksekliğe ulaşabilmiş. Ve işte karşınızda Valles Marineris. Dünyadaki Grand Canyon'u unutun. Bu dev kanyon sistemi binlerce kilometre boyunca uzanıyor. Sanki devler burada kılıçlarıyla toprağı yarmış gibi. Peki ya suyun hikayesi? Mars'ta bir zamanlar nehirler akıyordu. Şimdi kurumuş nehir yatakları ve buzullar bize gezegenin geçmişteki yaşanabilir yüzünü fısıldıyor. Kutuplardaki buz tabakaları hala direnmeye devam ediyor. Ama Mars'ta yaşamak kolay değil. İnce atmosferi neredeyse tamamen karbondioksitten oluşuyor. Sıcaklıklar çoğunlukla sıfırın altında ve nefes almak imkansız. Yine de insanoğlu vazgeçmiyor. NASA ve SpaceX gibi uzay şirketleri Mars'ı insanlığın yeni evi yapmak için çalışıyor. Kim bilir, belki de çocuklarımız veya torunlarımız kızıl gezegende ilk kolonileri kuracak öncüler olacak. Mars sadece bir gezegen değil, o, insanlığın sınırlarını aşma cesaretinin, keşfetme tutkusunun ve geleceğe olan inancının simgesi. Belki de şu an ekranınızdan izlediğiniz bu kızıl topraklar bir gün insanlığın ikinci vatanı olacak. Bu muhteşem gezegeni birlikte keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.